EYT
düzenlemesiyle milyonlarca vatandaş emeklilik hakkı elde etti. Düzenlemeyi kıl payı kaçıranlar için ise yeni düzenleme sinyalalleri verildi.
Yapılan EYT
düzenlemesi ile 1999 öncesi işe girişi olanlar büyük sevinç yaşarken tek bir yıl, ay hatta gün farkı ile bu tarihi kaçıran kişiler de oldu.
Yeni emeklilik
sisteminde bazı esnekliklerin gündeme gelmesi bekleniyor.
İşte,
EYT düzenlemesi ile 2000 sonrasına son dakika gelişmeler.
BAĞKUR'da
5400 güne çıkıyor. 8 Eylül 1999 tarihinden önce çalışmaya başlamış olan Bağkurlu esnafta normal emeklilik için kadınlarda 20 yıl, 7200 gün, erkeklerde 25 yıl, 9000 gün prim gerekiyor.
SSK'da olduğu gibi Bağkur'da da
kısmi emeklilik var ama burada prim 5400 güne çıkıyor. 8 Eylül 1999'dan önce çalışmaya başlamış olup da 5400 prim gününü tamamlayan Bağkurlu kadınlar 56, erkekler ise 58 yaşında emekliliğe hak kazanıyor.
1999
ila 2008 arasında durum. Kısmi emeklilikte işe giriş tarihi prim sayısını ve yaş şartını belirliyor. 8 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında çalışmaya başlayan SSK'lılarda yaştan emeklilik 4500 gün prim ile mümkün oluyor. Bu tarihler arasında işe giren SSK'lıların 4500 günle emekli olabilmesi için 25 yıl sigortalılık süresini tamamlamaları ve kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşını doldurmaları gerekiyor.
Örneğin,
9 Eylül 1999'da işe girmiş bulunan SSK'lı kadın, 4500 prim günü bulunuyorsa, 25 yıllık sigortalılık süresini 9 Eylül 2024 tarihinde tamamlıyor. Bu tarihten sonra 58 yaşı tamamladığında emeklilik dilekçesini verebilir. 1999 ila 2008 tarihleri arasında sigortalı olan Bağkurlularda ise eksik primle emeklilik için 5400 gün prim ödemiş olmak ve kadınlarda 60, erkeklerde 62 yaşını doldurmak gerekiyor.
2008
yılından sonra işe GİRİLM 30 Nisan 2008'den sonra işe girenler için eksik prim günüyle emeklilikte SSK, Bağkur, emekli sandığı ayrımı kaldırıldı.
İŞSE.
Söz konusu tarihten sonra işe girmiş olan bu üç gruptaki çalışanlar, 5400 prim gününü tamamladıklarında, normal yaştan 3 yıl geç emekli olabilecek. Nokta.